Resim falan bana ait, biliyor musun? Bak orada da farklı bir sanat. Avizenin sapından ve de tırpandan oluşan bir kılıç, görsel olarak bir kılıç yaptık. Anlayan adama anlatırsın. Ben bunu adama desem ki şu 3 lira. Bu merakım ta çocukluktan geliyor. Biz kendi oyuncaklarımızı kendimiz yapardık. Bilmiyorum siz yaşadınız mı? Kızak yapardık, en iyisi benimki olmalı derdim. Bisiklet sürerdik, en hızlısı benimki olmalı derdim ki azimli olarak yürüdüğüm zaman her şeyin en iyisini, en güzelini yapıyorum.
Tüfek, gitar.
Tüfek, annelerimizin kullandığı dikiş makinalarından, bak burada da örneği vardır. Buradan yola çıkarak herkes dört teker takar, araba yapar. Ben onu silaha çevirmeyi düşündüm. Silah yaptım.
Bir tane de orada.
Gemi yaptım. Onu da ütünün altını bir gemiye benzettim. O şekilde ilerleyerek bir sanata dönüştürmeye çalıştım. Şaşırıyorlar. Şu anda bana ne kadar sıradan gelse de dışarıdan gelen vatandaşların büyük ilgisini çekiyor. Yoldan geçen bir adam mesela geri vites yapıp tekrar gelip onunla fotoğraf çekilme ihtiyacı duyabiliyor. Şöyle söyleyeyim. 7-8 ay uğraştım ama günübirlik değil. 1-2 saat veya uykusuz gecelerimde stres atmak amacıyla yaptım.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim. Şurada bir köprümüz var.
Evet.
Köprüyü akşam başladım, sabah ezanında bitirdim. Bu annelerimizin hepimiz bildiği gibi kullandığı olan dikiş makinesi.
Buyur abi.
Ben buna silah görüntüsü vermek istedim. Şurada da gördüğünüz gibi silaha dönüştürdüm onu. O da farklı bir görüntü oldu. Mesela şurada bir kılıç vardır. Tırpanla avize sapından yapılmıştır bu.
Silahımız matkap mandreni ile bijon anahtarı, kaşıktan oluşma. Akort telleri kullandık, kaşık kullandık, kaşığın saplarını kullandık, bilye misketlerden kullandık vesaire çıkarttığımız ürün bundan ibaret. Pardon, şöyle yapalım. Şimdi bizim malzemeliğimiz burasıdır. Aslında pek yapmış olduğumuz bir şey yok. Buradan alıyoruz, makyajını yapıp buraya koyuyoruz.